Selamlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir, sağlıklar, sıhhatler yerindedir. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Bu yapacağım açılımda da arkadaşlar, bugün yapacağım bu açılımda da aklınızdaki kişinin aklında siz mi varsınız yoksa başka biri mi var? Bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Bakalım ne gibi cevaplar bizlere akacak bugün kartlar aracılığıyla. Tabii ki her zaman olduğu gibi en temiz niyetlerimi, en güzel enerjilerimi sizler için alıyorum. Ve açılıma bu şekilde başlıyorum. Tabii sizler de niyetlerinizi lütfen alınız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı da lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü burada çıkan güzellikler ve benim en iyi, en pozitif enerjilerim sadece bu arkadaşlarımı kapsamaktadır. Yani videolara yorum yapan, beğeni yapan ve abone olan arkadaşlarımı kapsamaktadır. Diğerleri maalesef ki bu enerjinin, bu enerji alanının dışında kalmaktadır. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, haydi bakalım. Hemen başlayalım. Öncelikle sizin için bir farkındalık cümlesi almak istiyorum. Şöyle söylüyor: bir başka insanın mutluluğu pahasına mutluysan sonsuza dek esirsindir diyor arkadaşlar. Şöyle söylüyor: bu dünyada sahip olduğun her ne varsa bir başkasının mutluluğu pahasına sahipsin. Başka bir yolu yoktur. Dünyada kimseyle muhalif olmak istemiyorsan tüm sahiplenme fikrinden vazgeç. Şu anda elinde olan her ne varsa kullan ama sahiplenme. Onun sana ait olduğunu iddia etme. Hiçbir şey senin değildir ve her şey varoluşa aittir diyor. Evet, bugünkü mesajınız bu. Aslında bu mesaj birkaç kere daha çıkmıştı. Bakın bu kadar kartın içinden bu mesaj sanırım üçüncü çıkışı. E, oldukça manidar. Yani karşımızdaki insanları sahiplenme ile ilgili bir mesaj veriliyor bize. Evet, sevebilirsin ama sahiplenemezsin şeklinde bir mesaj geldi bizlere. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Acaba aklınızdaki kişinin aklında siz mi varsınız yoksa başka biri mi var? O da seni, senin onu düşündüğün kadar düşünüyor mu? Bunlara bakacağız. Ama öncelikle evet, bu kartlardan devam etmek istiyorum. Öncelikle kişinin genel bir durumuna bir bakalım. Şu anda kişi kendini nasıl hissediyormuş acaba? Şu anda kişi kendini nasıl hissediyor? Bir bakalım. İyi geldiğini düşündüğü arkadaşlarından yardım alıyor arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Dostlarına danışıyor, arkadaşlarına danışıyor. Sanki onlarla böyle bir fikir birliği içine varmaya çalışıyor bazı konularla. Deneyimlerini paylaşıyor olabilir onlarla. Ama kişinin şu anda birine ihtiyaç duyduğunu söyleyebilirim. Yani iyi bir dosta, içini açacağı bir dosta ihtiyaç duyduğunu söyleyebilirim.
Bunun dışında aklınızdaki kişide bir taşınma, yer değişikliği niyeti olabilir. Şehir değişikliği, ülke değişikliği, taşınmak, hayal ettiği bir yere e, ulaşmak ve tabii ki hayal ettiği bir konumda olmak durumu da olabilir. Böyle bir şeyin arzusu içinde, özlemi içinde ve bunu tüm iyi niyetimle istiyorum. E, tüm masumiyetimle bunu istiyorum. Artık bu yer değişikliği, taşınma durumu, hayal ettiğim yerde yaşamak, orada çalışmak bir şekilde benim artık kaçamayacağım bir noktaya geldi. Ve şu anda buna çok ihtiyacım olduğunu düşünüyorum diyor. Ve bu kişi aslında şu anda hayatında tutkuya dair, çekime dair e, ve arzuladığı durumlara dair arkadaşlar bir anahtar arıyor. Yani eski neşesine kavuşmak, eski tutkusuna kavuşmak ya da arzulanan cazibe sahibi biri olmak. Bu anlamda tamamıyla bir arayış içerisinde. Her zamanki gibi önde olmak, her zamanki gibi insanların dikkatini çekmek istiyorum. Ama sanırım bu aralar bunu yapamıyorum ama bunun için çözüm üretiyorum ve kapıyı açacak doğru anahtarın peşindeyim, doğru yolun peşindeyim diyor. Ve bu kişi arkadaşlar şu anda bir mola dönemi içerisinde olduğunu söylüyor. Mola almaya ihtiyacı olduğunu söyleyebilir. Ee, yani tek başına çıkıp bir yerde bir şeyler içmek, tek başına tabiatta olmak. Ama burada tek başınalık ve yalnızlık, yalın olmak durumu söz konusu. Çünkü belli ki bir takım şeyler onda bir yorgunluğa sebep olmuş. O yüzden de ara vermek bana iyi gelecektir diyor. Ee, ve e, bu şekilde bir tutumu söz konusu. Ee, ve bu kişi artık alın yaz- yazısında var olan bir takım kadersel durumlarla yüz yüze geldiğini söylüyor. Artık yazgımdan kaçamıyorum. Artık e, bunları kabul etmiyordum ama artık bunları öteleyemeyeceğim bir döneme geldim. O yüzden de hani artık kabuldeyim diyor arkadaşlar. Yani bu kişi e, bununla ilgili bir kabul noktasına gelmiş. E, belki bununla ilgili ikiyüzlülükler yaptı. Belki bununla ilgili işte insanların yüzüne gülüp arkasından konuştu. Her şey yolunda dedi ama bir şekilde bu kişi öyle bir noktaya gelmiş ki e, yazgıdan ve yargıdan kaçamayacağını anladığı bir noktaya gelmiş. Dolayısıyla da burada bir teslimiyet var ve burada artık hani e, olduğum gibi akıştayım diyen bir kafa yapısı söz konusu. E, ve bu kişi şu anda en çok neye üzülüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kalbini bir şeye adamak, mühürlemek ama bunu yapamamaktan şikayetçi. Buna çok üzülüyor. Bakın çok yoğun bir üzüntüsü var. E, bu üzüntü onun ruhunu daraltıyor. Dert ve keder içindeyim, çok fazla düşünüyorum diyor. Ve düşündüğü şey de kendini ne yazık ki bir insana adayamamak. E, sağlam bir işte belki ilerleyememek. E, ya da hayatında daimi ve kalıcı insanların, durumların, iş güç gibi konumların olmaması bu kişi için önemli bir üzüntü kaynağı. Niye benim de köklü bir ilişkim yok? Niye benim de köklü ve güzel bir işim yok? Çevrem yok? E, bunların eksiklerini çok fazla hissediyorum ve üzülüyorum dediği bir ruh hali var.
Evet, genel durumlar bu şekildeydi. Şimdi bir bakalım, acaba bu kişi de sizi mi düşünüyor yoksa bu kişinin düşündüğü başka biri mi var? Bu soruya yanıt bulmaya çalışalım. Evet, sizi mi düşünüyor yoksa düşündüğü başka biri mi var? Tılsım Kraliçesi ile açılışı yaptık. Değnek dörtlüsü, aşıklar, değnek şövalyesi. Evet, şuradan da bir alalım bakalım. Şimdi siz bu kişiyle uzun süredir görüşemiyorsanız arkadaşlar, bu kişinin size karşı çok yoğun bir merakı var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani ne yapıyor? Acaba bana karşı hala aynı mı? Duygular değişti mi? Değişmedi mi? Yani bir kere bu kişinin aklında siz varsınız arkadaşlar. Burada aşıklar kartını çok net bir şekilde verdi gördüğünüz gibi. Ve burada zaten sizi bir tılsım kraliçesi olarak verdi. Ve hatta burada bir imparatoriçe modunda da geldiniz arkadaşlar. Yani bu kişinin aslında tamamıyla düşüncelerinde, merakında, ilgi alanında siz varsınız. Ee, ve o kadar güçlü bir yerde görüyor ki, kafasında öyle önemli ve güçlü bir yere oturtmuş ki sizi. Burada bu kişiden ayrı olsanız bile sürekli size karşı merak içinde olan, acaba ne yapıyor, ne ediyor, nasıl konuşuyor, e, kiminle ne konuşuyor, ne söylüyor, bunların peşinde olan bir insan var. Yani zihni sizinle ciddi anlamda çok yoğun diyebiliriz. Ve bunun dışında arkadaşlar, bu kişinin zihnini en çok meşgul eden durumlardan biri de şu. Belki ayrı yerlerde oturduğunuz için bir araya gelemediniz. Belki de bir takım buluşmalar, bir araya gelip bir şeyler yapma durumları ertelenmiş olabilir. Bu birazcık etraftaki şartlara bağlıyor kişi. Yani etrafınızın kalabalık oluşu, ilişkiye karışan insanların varlığı olabilir. Dikkat dağıtıcı etken ve çevreler olabilir. Bu konuda birazcık çaresiz olduğunu belirtiyor aklınızdaki kişi. Şu anki şartlar biraz Benim başkalarına bağımlılığımı gerektiriyor. İşte iş bağımlılığı olabilir, aileye bağımlılık olabilir. Yani bir şekilde kopartamadığı, etrafında ondan faydalanan, nemalanan insanlar olduğunu söylüyor. Ve bu yüzden de aslında e, buluşmanızın, bir şeyler yapmanızın, hatta bir kısmınız için evlilik bile olabilir, e, ciddi ilişki olabilir. Bunun sürecinin uzadığını söylüyor. Bu konuda ertelemeler, bu konuda süreç konusunda uzamalar olduğunu söylüyor. Fakat ne olursa olsun arkadaşlar, bakın hem aşıklar kartını hem de e, kupa altılısını verdi. Yani burada bir ruh eşi bağlantısı var gibi gözüküyor aklınızdaki kişiyle. E, ne olursa olsun anılardan, hatıralardan hiçbir şekilde kopamayan ve tercihini sizden yana, aşktan yana kullanmak isteyen ve ben onu çok özlüyorum. Onunla olmadığımda hem merak ediyorum hem de çok yoğun bir özlem duygusu var. Tekrar aynı duyguları yaşamak, tekrar bir takım hatıralar biriktirmek, anılar biriktirmek. Bunu çok fazla istiyorum diyor arkadaşlar. Fakat burada ilginç olan bir durum var. Bu kişi sizinle arasında yaşadığı duyguda tutkuların biraz daha baskın geldiğini söylüyor. Ya da böyle değil diyorsanız tutkuların baskın gelmesinin sizin için bir tehlike taşıyacağını söylüyor. Yani ilişkinizin karanlık noktası olarak arkadaşlar, gölge noktası olarak e, bu konuyu verdi. Belki bir kısmınız sadece tutkuyla ilerleyen bir ilişki yaşıyorsunuzdur. İşte bu kişinin kafasını karıştırıyor olabilir. Dolayısıyla buraya da, burada buna bir atıf var. Yani acaba evet e, anılar var, evet arada e, hatıralar var, önemli, aşığım, tamamlandığımı hissediyorum. E, ama işte bu tutku bizi nereye götürür? Bu arzular, bu istekler e, nereye götürür şeklinde düşünüyor. Ya da dediğim gibi acaba bu ilişki sadece tutkuyla mı ilerliyor ya da benim hissettiğim aşkı o da hissediyor mu? Yoksa sadece bana tensel anlamda mı yaklaşıyor şeklinde, arzularıyla, tutkusuyla mı yaklaşıyor şeklinde de çok fazla bir düşünüş içerisinde kendisi. Ee, ve bir şekilde arkadaşlar sizi olduğu gibi kabullenme niyetinde. Bakın burada bir kısmınız farklı bir e, medeni duruma sahip olabilirsiniz. Yani e, bir kısmınız evli olabilir, bir kısmınız bekar olabilir. Yani bu kişiyle farklı medeni durumlara e, sebep olabilirsiniz. Ne olursa olsun ben artık bir şeyleri kabullendim ve senle süreci başlattığımda, senle süreci değerlendirdiğimde, ilerlediğimde bunları kabulleneceğim. Senin şartlarını, senin yaşam biçimini, senin istek ve arzularını göz önünde bulunduracağım ve bunları kabul noktasına geldim diyor. Yani kişi iletişimde daha açık, daha net bir seviyeye gelmek ve artık sizin beklentilerinizi kabul etme noktasına gelmiş. Eğer sürekli reddeden biri ise böyle düşünüyor. Ve bu kişi arkadaşlar Aslında şöyle bir durumda e, bu adaleti sağladığında sizinle çok daha kalıcı ve özellikle de sizin tarafınızdan çok daha onore edildiği, hatta bir kısmı için maddi öğelerin de önüne sunulduğu bir ilişki yaşayacağını düşünüyor. E, bu kişinin görüşleri bu şekilde. E, adaletli gidersem gerçekten de onun uzun süredir istediği ama benim yapmaktan kaçtığım ya da zorlandığım konularla ilgili kabullenme ve fedakarlık içine girersem çok daha fazlasını alabileceğimi biliyorum. Ben bir adım atsam o bana bin adımla gelecek. Bunun için gücü var, bunun için otoritesi var. Bir ilişkiyi çekip çevirebilecek bir insan. Hatta somut bir şekilde ona olacak katkılarınızdan, maddi katkılarınızdan bahsediyor. Dolayısıyla burada anladığım kadarıyla kişi kendine çeki düzen göstermek konusunda niyetli. Özellikle de çok uzun zamandır istediğiniz irili ufaklı şeyler, büyük ya da küçük şeyler olabilir. Bunları yapma ve kabullenme konusunda niyete gelmiş gibi gözüküyor. Evet, demek ki şu anda kişi de sizi düşünüyor arkadaşlar. Sizin dışınızda herhangi biri olarak burada gözükmedi. Bir bakalım. İlerleyen dönemlerde kısa vadede nasıl bir ilişki içinde olursunuz? Ben bir de buna bakmak istiyorum. Evet, hadi bakalım bu iki insan kısa vadede nasıl bir ilişki yaşarlar? Buna bir bakalım. Nasıl bir ilişki? Kupa üçlüsü. Aranızdaki atalet yani tembellik, durgunluk, durağanlık enerjisini atacak olarak gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ee, özellikle bu atalet enerjisi bugüne kadar e, geride durduğunuz konular olabilir. Cesaret edemediğiniz konular olabilir. Askıda bırakılan, yarım kalan konular olabilir. Bunlarla ilgili kesinlikle bir zafer gözüküyor arkadaşlar. Zafer gözüküyor. Bu zafer de tabii ki emek vermek, adım atmak, çabalamak konularıyla alakalı. Özellikle sizlere yük olan ve acaba yapabilir miyim şeklinde endişe ettiğiniz durumlar sonuçlanacak gibi gözüküyor. Ki zaten burada bir tılsım onlusunu vermiş. Yani siz bir şekilde bu insanla yoğun bir tamamlanma durumu içine gireceksiniz. E, fakat bir kısmınız tabii ki şöyle bir durum olabilir. E, ayrı şehirlerde yaşama durumunuz olabilir. Ya da ayrı şehirlerde yaşıyorsanız arkadaşlar burada şöyle bir durum açığa çıkacak. Sanki yüksek olasılıkla hissettiğim şu: farklı şehirlerde yaşayan arkadaşlarımızın bir araya gelmesi. Ortak bir noktada artık hani bir arada olmak, aynı şehirde yaşamak. Bu konuda bir zafer bekliyor sizi değnek altılısıyla birlikte. Bir kısmınız için de kılıç altılısında eğitim farkı gibi, yaş farkı, aile farkı gibi durumlar vardır. Bu konuda da ben sizin birbirinizi dengeleyeceğinizi söyleyebilirim. Yani bu konuda da bir zafer var. Hem mekan ve uzaklık konusunda hem de bu konularda bir zafer gözüküyor. Çünkü birbirinize tutkunuz çok fazla arkadaşlar. Yani gerçekten de e, bakın tutku kartı burada da çıktı. Tutkunuz, arzunuz çok fazla. Bu da sizi ilerletecek, itecek bir motivasyon e, gibi gözüküyor. Ve bunun dışında özellikle dediğim gibi bugüne kadar askıda kalan konular, cesaret edemediğiniz durumlar ve adımlar, bunlarla ilgili vazgeçmeyen, ilerleyen tavır ve tutumlarınızdan dolayı e, bu ilişkinin önü e, açılacak gibi ve sizler çok daha fazla yaşam amacınıza ulaştığınız, artık kendinize hedef koyduğunuz, işte şunu da başaralım, bunu da hedeflerimiz arasına alalım dediğiniz bir pozisyona gireceksiniz. Dediğim gibi burada yükler konusunda, yükleri atma konusunda birbirinize yardımcı olacaksınız. Özellikle burada paylaşım, arkadaşlık ve dostluk niyetleri de öne çıkıyor. Yani bir arkadaş gibi bu yükleri konuşup bir şekilde bunlarla ilgili bir paylaşıma gideceksiniz. Dolayısıyla bu da yüklerinizin hafiflemesine ve işlerin ne kadar sorumlu ve güzel bir şekilde ilerleyeceğine sebep olacak gibi gözüküyor. Ve burada eğer karşınızdaki insanda bir tembellik, üşengeçlik durumu var ise burada harekete geçen bir eril enerji olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Yani artık yapamam edemem kafasından çıkan, her şeyi yük olarak ve büyük bir e, işte eylem olarak düşünen bu kişi artık bunların çok da zor olmadığı kanaatine gelecek gibi gözüküyor. E, sizin bu ilişkideki ağırlığınız e, yükselecek arkadaşlar. Özellikle de e, ilişkiye yön vermek, ilişkinin e, tutkusunu, ateşini, hızını ayarlama konusu size düşecek gibi gözüküyor. E, sizin cesur adımlarınız bu kişinin de daha cesur hamlelerle gelmesine sebep olacak gibi gözüküyor. Ve dolayısıyla kişinin de bu ilişkide kontrolü eline alarak e, bu ilişkiye nasıl mutluluk katabilirim şeklinde e, yön verme çabalarının içinde olduğunu söyleyebilirim. E, ve burada bir mutluluk durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Yani artık her iki tarafında birbirine zaman ayırdığı, anlık gelip geçen durumlara değil de daimi ve ilerleyici durumlara gönüllü olduğunuz, iç huzurunuzu koruduğunuz bir süreç açığa çıkacak gibi gözüküyor. Topluluk içinde bulunabilirsiniz, çevrenizi geliştirebilirsiniz. Ee, ve aynı zamanda da eğer aklınızdaki kişiyle böyle topluluk önünde, göz önünde bulunmayan biriyseniz topluluk önüne çıkabilirsiniz. Arkadaşlarla, ailelerle tanışma durumu açığa çıkabilir. E, ve bu şekilde de insanların dikkati sizin üzerinizde olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi burada vazgeçmediğiniz, ilerlediğiniz takdirde bu ilişkide e, tutku, mutluluk, yaşam amacına ve hedeflere yoğunlaşan e, bir tablo açığa çıkıyor ve zaten bakın burada da tılsım onlusunu verdi. Yani burada bir bütünleşme durumu söz konusu. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için de böyle olsun diliyorum en kısa sürede. Şimdi açılımın sonunda bir olumlama alayım. Bir de Rumi'den kart seçeceğim. Olumlamamız şöyle geldi. Yaşadığım her olayı seninle ilişkilendirecek anlayışı bana ver. İmanıma yatırım yapmam için bana güç kat. Her şeyi yoktan var edebilen sen, doğru niyetler içinde olmamı sağla. Senin kudretine her şey yeter. Amacımda yanımda ol. Hayırlısı için dua edebilen bir kul olmamı sağla. Her şey sana bağlı ve seninle ilgili. Bana bunu unutmadan yaşamayı nasip et dedi. Gerçekten çok güzel bir mesaj geldi. Ve Rumi'den de bir tane alalım. Değneklerin beşlisi dedi. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın dedi. Evet, egoya dikkat çekti arkadaşlar. Egomuzu yenmemiz ve parçalamamızla ilgili bir mesaj geldi. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.